Uludağ'da kar yağışı bugün itibariyle başladı yavaş yavaş. Çok kısa süre içerisinde kayak yapılır bir şekle dönüşmesini bekliyoruz. Bu sene tabii pandemi dolayısıyla aslında pandeminin biteceğini, mücbir sebep halinin ortadan kalkacağını ve dolayısıyla sıkılan halkın kayak sporuyla birlikte bu üstündeki baskıyı atacağını düşünüyorduk ama gidişat pek öyle olmadı. Turizmciler olarak kayak tesislerimiz olsun, otellerimiz olsun Uludağ'da hepsi şu anda hazır, hijyen sertifikalarını almış vaziyette bekliyorlar. Özellikle biz tabii yurt dışından döviz kazandırıcı hizmetlerin artırılması bağlamında turist gelmesi için <clears throat> çalışmalar yapıyoruz Uludağ'la ilgili. Bu sene yurt içinden de yurt dışındaki kayak merkezlerine gidişlerin az olacağını, çünkü zaten seyahat kısıtlamaları, problemler var. Dolayısıyla yurt içinden de güçlü bir talep alacağımızı düşünüyoruz.